Ya aşkım.
Efendim canım.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle söyle.
Ya seni o kadar çok seviyorum ki ömrümü vermek istiyorum ama kısa gelecek diye korkuyorum.
Daha uzun bir şey var. Daha uzun bir şey var. Dilini ver. Ondan uzunu mu var?
Yani gerçekten inanılmaz bir makara bağımlısı bu.
Lütfen biri beni öldürsün.
<laughs> İnanılmaz bir makara bağımlısı ya. Yani her TikTok'u ayrı bir olay bu beyefendinin. Eyvah geldi ajansçı.
Kim yaptı bunu Selda Hanım? Kalk Ben bir şey yapmadım. Sen nasıl bir şey yapmadın? Şimdi karın tadına bak. Yine kadar sen nasıl bir insanmışsın? Hiç utanmadın mı? Kalk, ayağa kalk.
Oho.
Ayağa kalk, kalk gittin yerdesin. Bir daha eve gelme. Defol.
Merhaba. Anlaştığımız gibi Yağmur'u kaçıracaksın, tamam mı Arslan? Paran hazır.
Para için en yakın.
Çok zor. Anlamak çok zor ya.
Ne? Ne?
Anlamak çok zor amına koyayım.
Ne? Burada çocuğun bir repliği vardı ama yok olmuş replik bak.
Tamam mı Arslan? Paran hazır.
Para için en yakın.
Koskoca evde tek başıma kaldım. Yağmur'u da kaçırdılar, polisten haber yok.
Ya siz ne yaşıyorsunuz?
Harika bir oyunculuk bu arada. Bak harikaydı burası.
Yağmur'u da kaçırdılar, polisten haber yok.
Yalan.
Hayatımda daha kötü iki tespit görmemiştim arda arda bu arada. Üçüncüsü gelecek mi diye merak ediyorum.
Kim yaptı?
Ben yaptım.
Hayır ben yaptım.
Hayır ya ben yaptım.
Ben yaptım.
Sussana salak, ben yaptım.
Hayır ben yaptım ya.
Kim yaptı?
Bu yaptı.
Yalan, bu yaptı.
Vallahi billahi bu yaptı.
Yemin ederim ki bu yaptı.
Lan sen yapmadın mı?
Sen yaptın oğlum.
Tamam lan ben yaptım.
Ben yaptım.
Gördün mü abi bu yapmış.
Ben.
Üçüncü en kötü tespit de geldi. Devam ediyoruz.
Halkın fenomeni Nilüfer Land. Sen kimsin be? Tanımadınız mı beni? Hayır. Ya bunlar da tanımadı be.
Baba ne oynuyorsun?
Bu kız gidiyor.
PUBG'de şu anda kendisi.
PUBG oynuyorum kızım, PUBG.
Gerçekten doğru telaffuz bu arada. Gerçekten.
Tanımadı be.
Baba ne oynuyorsun?
PUBG oynuyorum kızım, PUBG. Sen ne oynuyorsun?
Roblox.
Ya Roblox'ta oyun mu be?
Asıl PUBG oyunu mu be?
Bak.
Bunun caption'ında şey yazdığına eminim. PUBG diyorsan beğen, Roblox diyorsan yorum at.
En çok PUBG oynuyorlar. Var mısın iddiasına?
Varım ya.
Tamam, soralım yorumlara. Arkadaşlar PUBG mi Roblox mu? Yorumlarda belli olacak.
Ben var ya bu sosyal medyayı çözmüşüm.
Yiyorsun.
Okuyorsun.
Sen gerçekten
Hadi bakalım.
Okuyorsun ve bu boku yiyorsun Efe.
Alo beyefendi, ben sizden pizza sipariş ettim ama siz bana boş hamur yollamışsınız.
Tamam hanımefendi. Hemen sipariş kodunuzu ve adres bilgilerinizi gönderin. Durumu düzeltelim.
Tamamla tamam, pizzayı ters açmışım. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ablam da
Çok üst üste geliyor bazen.
uyuyor artık, arkadaşlarımı çağırabilirim.
Bir dakika, ne?
Ablam da uyuyor artık, arkadaşlarımı çağırabilirim.
Bir.
Hadi çalış.
Usta ben bugün erken çıkabilir miyim?
Çıkamazsın, çalış, fazla konuşma.
Ben bu işi geçen pazartesi
Konuşma lan şerefsiz, çalışacaksın akşama kadar.
Abi çok sert değil mi ya?
İt gibi çalışacaksın.
Efe ile ben arkadaşlar.
Çalışacaksın hem de.
Aa, hoş geldiniz arkadaşlar. Lan bu aralar hep
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben sana olanı anlatayım mı?
Evet.
Bunlar apartmandan arkadaşlar. Bunlar yakın arkadaşları, TikTok'ta oynayabilirsin demişler. <laughs> Buna da demiş ki hayır sen küçüksün, sen oynayamazsın TikTok'ta demişler. Onu dışlamışlar. O da burada ağlıyor şu anda.
Benim şöyle bir teorim var.
Ha.
Bu ileriki TikTok'lardan herhangi birine bir gönderme içeren plot twist.
Yani eğer böyle bir şey varsa zaten çok sert olur. Ben saygı duyarım.
Ben eminim bu arada.
Lan bu aralar hep beni dövüyor. Abim de bu durumu bilmiyor. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Çok
Sizin ne işiniz var lan gerizekalılar? Felek ablanın nuskasını vereceğim Yağmur, artık sözünden dışarı çıkmaz.
Ne?
Ne ağlıyorsun?
Yok, gözüme soğan kaçtı.
Kolyeni kim aldı sana?
Ablam hediye etti.
Vay, bu aralar iyi anlaşıyorsunuz. Sağ ol Şirinci.
<laughs> Gerçekten çok iyi bir dizi. Ben severek takip ediyorum.
Aptal herif ya! Yeter ya!
Abicim beni bir bırak!
Allah'ına.
Aşkım aşkım aşkım. Duydun mu, karşı komşu hamileymiş.
Haberim var.
Onun kocası yoktu. Çocuk belliymiş, cinsiyeti belliymiş, ismi belliymiş.
Emrah ismi.
Sen nereden biliyorsun ismini?
Dedesinin ismi Emrah.
Sen dedesini nereden tanıyorsun İbrahim? Yoksa sen...
Saçmalama hayatım, senin üstüne gül koklatma.
Böyle mi geliyor peki hep? <laughs> Erkek kuzenler.
Sigara içersen diyor çocuğun doğuştan bağımlı olur diyor. Hadi lan. Şşt, baba bir ara verme babam be. Hadi aslan babam hadi bekliyorum. Çakma yak getir hadi bak.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim. Bir güldüğünde dinlesin ve dur desin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin ve budur veda sözlerim. Kelimelerim yine kanlı bıçaklı, bu sözlerimde aşk ayrılık acısı, derin acıları bunlar.
Mına kodum berberi, çabuk tıraş et beni. Nenem bulgur kaynatı, dedem şikini.
WhatsApp tüm verilerinizi kopyalıyor diye korkacağınıza Allah tüm verilerinizi biliyor diye korksaydınız daha güzel bir hayat yaşardınız.
Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağla.
Aşkım benim kırmızı çorabımın teki kaybolmuş, gördün mü?
Nerede çıkardıysan oradadır. Şu an işim var, hiç uğraşamam seninle.
Niye?
Oğlumuz Emre kayıp, nerede olduğunu biliyor musun?
Nerede çıkardıysan oradadır.